Bir eğitimci olarak şuna çok dikkat ediyorum. Çocuğu susturabilmek için her istediğini yapıyorlar. Fakat nedense toplum ciddi bir çürümeye başladı. Bunu ahlak konusunu ele alabiliriz. Neden? Çünkü eskiden... Bugünkü konumuz ahlak. Ahlak her dinin en temel varlığıdır. Ahlak olmadan hiçbir toplumun değeri yerine oturmaz. Tabii bu bir eğitim meselesidir. Bu eğitim meselesi olan ahlakı da insanlara anlatmak ve insanlara bunu anlatabilip onların anlayacağı şekilde yorumlatmak çok zordur. Çünkü hiçbir insan birbirine benzemez. Ama belli bir ahlak değeri vardır. Ahlak değerinin anlaşılabilmesi için eğitimin daha ilkokulda ahlak dersi olarak verilmesi gerekir. Ki, ki çocuklarımız ilk derslerini anne ve babasından alır. Dünyaya geldiğinden sonra altı yaşına kadar, temel eğitim yaşına kadar ahlak dersi alırlar. Yanlışın, doğrunun ne olduğunu bildirirler. Fakat, fakat nedense toplum özellikle milenyumdan sonra, iki bin yılından sonra ciddi bir çürümeye başladı. Bunu ahlak konusunu ele alabiliriz. Neden? Çünkü eskiden e, güzel bir düşünce vardı. Bu düşüncenin adı küçükleri sevmek, büyükleri saymaktı. Bu andımızda da vardı biliyorsunuz. O yüzden güzel şeylerin olabilmesi için ahlakın olması şart. Ahlakla beraber aileler çocuklarını gerçekten güzel yetişmelerini istiyorlarsa her dedikleri değil, her yapılacakları değil, yapılması gereken ve lazım olan gerekenleri yapması gerekiyor. Bir eğitimci olarak şuna çok dikkat ediyorum. Özellikle dışarıdaki olan olaylarda çocuğu susturabilmek için her istediğini yapıyorlar. Ama çocuk ilgi istiyor, sevgi istiyor ve bunun yanında bir eğitim istiyor. En büyük eğitim de ahlaktır. Ahlakı yıkılmış toplumlar dünyada esir olmak zorundadırlar. Neden? Bunun en güzel örneklerini geçmiş imparatorluklardan anlıyoruz. Osmanlı'daki rüşvet çarkının dönmesi, ahlaksızlığın had safhaya varması bu koca imparatorluğun yıkılmasına sebep olmuştur. Artı Roma, artı Bizans, bunun örnekleri çok vardır. Eğer devlet olarak, millet olarak ilelebet var olmak istiyorsak ahlaklı bir toplum ve ahlak anlayışından uzak olmayan insanları yetiştirmemiz gerekiyor. Gene nereye geliyoruz? Eğitim, eğitim ve eğitim. Eğitimin temeli de daha çocuk dünyaya geldiği andan itibaren Ailede, toplumda ve okulda gelişiyor. O yüzden eğitimi verirken lütfen dikkatli olmalıyız. Çocuklarımızın her istediğini değil, olması gerekenleri vermemiz gerekiyor. O nedir? Saygı, güven ve sevgi. Bunun bir bütünü olarak ele aldığımızda da ahlak çıkıyor. Ahlaksız toplumlar sürünmeye ve yok olmaya mahkum olan toplumlardır. O yüzden bir düşünürün dediği gibi, gerçekler çizmelerini giyerken yalanlar dünyaya dolaşır. Yalanlar üzerine insanları kurgulamak, onlara yön vermek çok büyük bir yanlıştır. O yüzden ahlak, ahlak ve ahlak diyoruz. Niye? Toplumun temel değer yargılarıdır. Bunu da çocuğun yetişmesinde, gelişiminde ve toplumun aile olarak bireylere verebileceğinin en iyisini ahlakla verebileceğine inanıyorum. İşte ahlak, okulda ahlak, yaşamda bir ahlak ve her şeyin bir ahlak kavramı vardır. Ahlak kavramı olmadan hayat devam etmez. O yüzden çocuklarımızı sevelim. Çocuklarımıza en güzel verebileceğimiz güzel ahlaktır. Ve bu güzel ahlakı vermemiz için ilk önce kendimizin ahlaklı olması gerekiyor. Ve kendimizi eğitmemiz gerekiyor. Bunun için de lütfen empati yapmayı, kendimizle yüzleşmeyi unutmayalım. Size iyi günler diliyorum.